Herkese merhaba. Bu videomda göstereceğim hareketler gerçekten içime çok sinen, başlangıç için uygun olan ve gerçekten çok etkili hareketler. Umarım siz de benim kadar çok seversiniz bu hareketleri. Kolayca yapacağınıza inanıyorum. Eğer kolayca yapamıyorsanız lütfen yorumlar kısmına paylaşın. Daha da kolayını çekmeye çalışırım. Bu video biraz daha detaylı ve anlatımlı olacak. Eğer her gün benimle birlikte yapmak istiyorsanız lütfen bir sonraki eş zamanlı videomu izleyin. Aynı hareketler ve sadece konuşmaksızın hareketleri gösterdiğim ve beraber yaptığımız video olacak. Bu videoda hareketleri biraz daha net anlamanız için yaptım. Umarım keyifle izlersiniz. İlk hareketimiz kaş kaldırma hareketi. Kaşlarımızı yukarı doğru kaldırıyoruz. En yukarı doğru ve yukarıdayken ittiriyoruz. Bunu izole etmek için ellerimi frontalis kaslarımın üzerine getiriyorum. Kaşımın üzerinde duruyor ellerim. Birazcık daha yukarı çekiyorum ve sabitliyorum. Hareketi şimdi yapmaya başlıyorum. 30 kere yapalım. İkinci hareketimizde yine kaş kaldırma hareketinin aynısını yapacağız. Yani alın bölgemizde çalışmaya devam edeceğiz. Bu sefer şakaklarımızdaki oluşan kırışıklıkları önlemek için, aynı zamanda da kaş kavisinizin biraz daha yukarıda olması için, gözümüzü açmak için ve kaş düşüklüğü için çok güzel bir egzersiz. Bunun için elimin aya kısmını, şu kemikli kısmını burnumun girintili kısmına yerleştiriyorum ve alnımın tam ortasına doğru iyice sabitliyorum. Yine kaş kaldırma hareketini yapıyorum. Ama bu sefer sadece kaşlarımın kavis kısmı yukarı doğru kalkıyor. Onu hissediyorsunuz. Şimdi bu hareketi yine 30 kere yapalım.
Bu hareketi de tamamladıktan sonra son alın hareketini yapacağız. Bu sefer kaş arası çizgisi için olan hareketimiz yine kaş kaldırma hareketi yapıyoruz. Ama bu sefer sadece burayı açıkta bırakarak yapacağız. Yani aslında yapmamız gereken şey şu. Sadece burayı tuttuğunuzda kırışabilir. O yüzden yine frontalis kaslarımdan tutuyorum. Bu sefer kaşımın biraz daha alt kısmını da sabitliyorum. Biraz daha üçgen şekilde tutuyorum, geriyorum. Bu sefer hem yukarı hem de yanlara doğru geriyorum. Ve yine kaş kaldırma hareketini yapıyorum. Ve şimdi 30 kere yapalım. Şimdi geldik göz kısmına. Göz kısmında hem etkili hem de kolay hareketlerden biri olan göz kısmı hareketini yapacağız. Gözlerimi bu şekilde kapatacağım. Bu şekilde değil. Yani serbest bir şekilde kapatmıyorum. Böyle değil. Sıkı bir şekilde kapatıyorum. Ağzımı çok oynatmadan yanaklarımdan ve kaşımın üzerinden çekip ikisini birlikte birleştirmeye çalışıyorum. Kısma hareketini yapıyorum ve iyice kasıyorum. Bu hareketi izole etmek için istediğiniz gibi izole edebilirsiniz. Önemli olan kaz ayaklarının kırışmaması. Şu yanlara elinizin ayasını koyup alnınızı yukarı çekebilirsiniz. Şimdi bu hareketi 30 kere yapıyoruz. Alnımı iyice çekiyorum kaşlarımın yukarısından. Kaşlarımı iyice yukarı doğru kaldırıyorum ve hareketi yapmaya başlıyoruz.
Şimdi yanak kısmına geçiyoruz. Yanak hareketinde ihtiyacınız olan bir tane kalem ya da bir çay kaşığı, tatlı kaşığı da kullanabilirsiniz. Ağzınızı bu şekilde yapın ve kalemi yerleştirin. Kalemi yukarı kaldırırken aynı zamanda da gülmeye çalışın. Ve suratınızı serbest bırakmayın, iyice sıkarak yapın. Yanak hareketlerinin ikincisi ise şöyle. Bu sefer küçük küçük güleceğiz. Ağzımız kapalı bir şekilde. Böyle yapmacık bir şekilde gülüyorsunuz. Ama yine söylediğim gibi ağzınızı serbest bırakmayın. Bu hareketleri yaparken yüzünüzü iyice sıkı bir şekilde tutmaya çalışın. Squat yapıyormuş gibi. Yoksa hareketler maksimum efekt sağlayamayabilir. Bu hareketi yaparken iyice izole ediyoruz. Şimdi yapacağımız hareketler daha çok nazolabial kısmı için etkili olacak. Aslında hareketlerin çoğu başka bölgelere de işe yarıyor. Bunu zaten yaparken hissedeceksiniz. Ama size bölge bölge gitmek istiyorum. Çünkü hareketlerin hepsini bölgesel olarak yapmak zorundayız. Yoksa eksik kalır. Şimdi nazolabial kısmı ve dudak kaslarını çalıştırma egzersizine geçiyoruz. Bu egzersize ben balık kapama diyorum. Ağzınızı bu şekilde açın. Yanlardan izole edeceğiz. Hareketimiz şöyle. Dudağın üst kısmıyla alt kısmını dişlerimin arka kısmına geçirmeye çalışıyorum.
Bu şekilde. Bu hareketi yaparken yanları izole ediyoruz. Açtık. Şimdi parmağımızı vakumlama, emme hareketini yapacağız. Bu harekette de aslında boynumuz da çalışıyor. Yanaklarımızın iç kasları da çalışıyor. Aslında her yer çalışmış oluyor. Yüzünüzün alt kısmı çalışmış olacak. Çok kolay bir hareket. Parmağınızı şu şekilde, bu şekilde sabitleyip dudağınızı çok kırıştırmadan, kırışmadığına emin olun. Koyduğunuzda burası düz bir şekilde olsun ve vakumlayın, hafifçe bırakın. Bunu 30 kere yapıyoruz. Nazolabial, dudak kasları, dudağın kendisi için çok güzel bir hareket. Filtrum kasını da biraz daha yukarı doğru taşıması için çok güzel. Dudaklarımızı sadece içeriden pompalıyoruz. Yani sadece dudaklarınızı dışarı doğru çıkartmaya çalışın. İçeriden ağzınızdan güç alarak ittirmiyorsunuz. Sadece dudağınızı balık gibi dışarı ittiriyorsunuz. Şimdi bunu izole ediyoruz. Nazolabial, dudak kasları ve gıdı için çok etkili bir hareket göstereceğim. Bu da kolay hareketlerden bir tanesi. Sadece şu kısmını şişiriyorum. Bunu bu şekilde izole ediyorum.
Gıdı için çok etkili hareketlerden bir tanesi. Dilimin ucunu damağımın orta kısmına doğru iyice ittiriyorum. Bu dilimin ucu, bu damağım orta kısmına doğru ittiriyorum. 2 saniye bekliyorum ve hafifçe çekiyorum. Ağzımı hiçbir şekilde kıpırdatmıyorum. Ağzım serbest. Sadece dilimi hareket ettiriyorum. Dil kaslarından devam ediyoruz. Dilimi boks hareketi yapacağım. Ağzımı serbest bırakıyorum. Ağzımı kapatmıyorum. Bu şekilde. Çünkü kapattığınız zaman buranız kırışabilir. O yüzden kapatmayın. Serbest bırakın. Bu şekilde bir sağa bir sola boks yapacağım. Ve boks yaparken 5 saniye olduğum yerde bekleyeceğim. Bu hareketi yaparken sadece bunu yapabilirsiniz. Bir de gözlerinizle ters tarafa doğru bakabilirsiniz. Bu opsiyonel ama çok daha etkili olacaktır. Sadece boks da yapabilirsiniz. Boks yaparken gözlerinizle çapraz tarafa doğru da bakabilirsiniz. İkisinin örneğini de göstereceğim şimdi. Sadece boks, gözlerle boks. Bu şekilde yapabilirsiniz. Şimdi biz sadece boks hareketini yapalım.
Bu hareketi 15 kere yapmanız yeterli. Ya da 15 kere yapıp 2 set halinde de yapabilirsiniz. Fark ettiyseniz yaptığımız bütün hareketlerde aslında boynumuz da çalışmış oldu. Şimdi ekstra biraz daha aslında ileri seviye ama kolayca yapabileceğinizi düşündüğüm bir hareket daha eklemek istiyorum. Boyun için ve gıdı için, çene hattı için son bir hareket daha göstermek istiyorum. Gırtlak kısmınızı yukarı doğru vakumlayın. Yutkunur gibi yapın ama yutkunmayın. Şu şekilde. İyice yukarı doğru çekiyoruz. Bu hareketi 10 kere yapmanız yeterli olacaktır. Boynumuz için 3 tane direnç hareketi yapacağız. Eğer bu hareketleri yaparken boynunuz kasıldıysa onun için de yardımcı olacaktır. Birincisi, elinizle ittiriyorsunuz ve kafanızla öne doğru ittiriyorsunuz. İki taraftan da direnç sağlanacak. Eliniz ittirirken geriye doğru, kafanızla da öne doğru ittiriyorsunuz. Bunu da 15 kere yapabilirsiniz. Aynı direnç hareketini kafamın yan taraflarında yapacağım.
Bu hareketler başlangıç için güzel, yapması kolay. Eğer yüzünüz kırışıyorsa kendi yüzünüze göre, derinizin cinsine göre aynanın karşısına geçip kırışmayacak şekilde bir pozisyon alıp izole edebilirsiniz. Bunu siz kendiniz kendi cildinize göre ayarlayabilirsiniz. Bir kuralı yok ama yaparken kırışmaması gerekiyor. Bu birinci kural. İkinci kural da hareketi doğru şekilde yapmamız gerekiyor. Bu videoda hareketleri biraz daha açıklayarak yaptım. Ama bir sonraki peşinden gelen videoda sadece oynatma tuşuna basıp tamamen konuşma olmaksızın beraber yapacağımız video olacak. Onu da her gün açarak karşılıklı birlikte yapabileceğiz. Bu hareketleri 30, 15, 10 kez gibi sayılarda tuttum ama siz bunu 30 ile 60 arası yapabilirsiniz. Ne kadar sürede yapmak istiyorsanız, ne kadar müsaitliğiniz varsa o şekilde ayarlayabilirsiniz. Bence ilk etapta hareketleri benim bu videoda paylaştığım sürelerde yaparsanız çok daha iyi olur. Çünkü ilk etapta kasları çok yormamamız gerekiyor. Bu 30, 15, 10 size söylediğim sayılar uygun sayılar. Hem etkili hem de başlangıç için çok iyi. Bu hareketlere hakim olduktan sonra kendiniz ayna karşısına geçip istediğiniz sayıda yapabilirsiniz. Ama yine başta söylediğim gibi 30 ile 60 arası en uygunu olacaktır. Daha azı ya da daha fazlasına yapmanıza gerek yok. Bu egzersizleri eğer bu video özelinde yapacaksanız her gün yapmaya uygundur. Her gün yapabilirsiniz. Ama üşeniyorum derseniz ya da boyun kaslarım çok ağrıyor, fıtığım var diyorsanız lütfen bu egzersizleri yapmadan önce benim ısınma videolarım var. Boyun ve sırt için, bir de yüz için. Onu izledikten sonra yapabilirsiniz. Ve hatta egzersizlerden sonra da yapabilirsiniz ısınma hareketlerini rahatlatmak için. Ve daha sonrasında masajla da tamamlayabilirsiniz. Dediğim gibi hareketleri bir gün ara ile ya da bu video özelinde her gün günde bir kere yapabilirsiniz. Ya da her gün yapacaksanız haftada 2 gün ara verip de yapabilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.